Bu bölümde DateTimePicker kontrolünden bahsedeceğiz. Hemen formumuza bir adet DateTimePicker kontrolü ekleyelim. Eklediğimiz zaman ve formumuzu görüntülediğimiz zaman o günün tarihini bize gösterecektir. Şu anda uzun bir tarih formatıyla karşı karşıyayız. Eğer bunu istiyorsak değiştirebiliriz. Nereden? Hemen bu kontrolümüzün özelliklerinden format bölümünden değiştirebiliyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi long, uzun format seçili. Short yapıp kısa halinde buradan görebiliyorsunuz. Veya sadece tarihi göstereceksem, saati göstereceksem time seçip buradan saati de görebiliriz. İstersek dilersek custom seçeneğini işaretleyip burada custom format bölümüne de kendi formatımızı yazabiliriz. Örneğin ben bunu ay, gün, yıl şeklinde yapmak istiyorum. Gördüğünüz gibi benim ayla günümün yeri değişti. İlk başta ay geldi, daha sonra gün geldi. Bu şekilde özel formatları kullanarak da görüntüleyeceği tarih formatını değiştirebiliriz. Formatı yine eski haline çeviriyorum, uzun olarak kalacak şekilde. Kontrolümün yanında bir checkbox işaretinin olmasını istiyorsam hemen yine özelliklerinden Show Checkbox özelliğini true hale getiriyorum. Bu özelliği seçtiğim zaman bu kontrolü kullanabileceğim. Eğer tarih seçmezsem veya tarih seçmeyeceğim zaman zaten bu özellik seçili olmayacaktır. Çalıştıralım. Şu anda tarih seçili geldi. Eğer ben bu işareti kaldırırsam gördüğünüz gibi DateTimePicker kontrolüm pasif durumda görünecektir. Ama tarih seçmeye başladığımda yanındaki check aktif olacaktır. Bu şekilde de bir özelliği var. Eğer ben tarih formatını tarihi seçerken açılı liste kutusunu istemiyorsam, sadece ileri geri tarihlerde oynama yapmak istiyorsam, örneğin bugün ayın 8'i, işte 9'u 10'u veya 7'si 6'sı şeklinde 1 2 kaç ileri geri şeklinde seçilmesini istiyorsam burada Show Up Down özelliğini true yapacağım. Bu sefer çalıştırdığım zaman ve tıkladığım zaman sadece aşağı yukarı şeklinde tarihlerle oynayabileceğim. Bana bir ayın tarih günlerini vermeyecektir bu özelliği true yaparsam. Son olarak bir ben bu kontrolden bir tarih seçtiğim zaman bir kod çalıştırmak istediğimde hangi events'i kullanacağım? Hemen çift tıklayıp burada Value Change events'ini görebiliyorum. Buraya kodlarımı yazabilirim. Örneğin ben her tarihi seçtiğimde hemen altındaki label'a benim seçtiğim tarihi yazsın. Şunu demem lazım. Bir de bu kontrolün o günün tarihini value özelliğinde tutuyor. Onu da bilelim. Yani benim seçtiğim tarihi almam için kontrolün value özelliğine erişmem gerekecek. Label 1.text, label'ımızın text özelliğine yaz. Neyi yazacak? DateTimePicker kontrolümün value özelliğini yazacak. Yani tarihini yazacak. Hemen string'e çevirelim. Burada bana tarih formatında bir değer döndürüyor çünkü. Çalıştırdığımda uygulamayı bir tarih seçeceğim. Örneğin 13. Gördüğünüz gibi hemen label'da benim seçtiğim tarihi yazdı. Çünkü bu events çalıştı. Value change events çalıştı. Başka bir tarih seçelim. Gördüğünüz gibi label yine içeriği değişmiş oldu. Bu şekilde DateTimePicker kontrolünü de kullanabiliyoruz.